Debug yani hata ayıklayıcısı. İlk olarak 12. dersimizde kaydettiğimiz ilk makro kaydımız adlı çalışma kitabını açın. Bu çalışma kitabına bu videonun açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Düzenlemeyi etkinleştir diyorum. Ardından içeriği etkinleştir diyorum ve makroları etkinleştirdim. Alt F11'e basıp Visual Basic arayüzünü açıyorum ve daha sonra sağa sürükleyip sayfamda, ekranımda yerleştiriyorum iki tarafı da. Biraz şöyle ayarlama yapayım daha rahat görebilmemiz için. Evet, debug menüde debug adlı bir yerde yer alıyor. Görüyorsunuz burada debug belirli. İlk olarak modülümüzü açıyoruz. Modülleri nereden açıyorduk? Modüllerin içinde modül 1'e tıklıyorsunuz. Daha sonra kodlarımızdaki herhangi bir yere gelip tıkladığınız zaman debug'ın aktifleştiğini, yani hata ayıklayıcısının aktifleştiğini görebilirsiniz. Biz sıklıkla step into yani F8'i kullanacağız. Bu ne işe yarıyor? Kodlarımızdaki her bir satırı tek tek okuyor ve ilerliyor. Daha sonra ne yaptığına bakıyor. Şimdi boş bir sayfa açalım ve ardından kodumuzun başına tıklayalım ve artık buradayız. Daha sonra debug deyip step into diyorum ya da F8'e tıklıyorum. Şimdi tek tek ilerleyeceğiz. F8'e basıp kodlarımızın ne yaptığına bakacağız. İlkinde bir şey yapmıyor. İkincisinde A1 hücresini seçiyor ki bunu seçtiğini bir sonraki satıra geçtiğimizde anlayacağız. Geçtik ve A1 hücresi seçili. Daha sonra A1 hücresine deneme yazıyoruz. Geçtiğim zaman gördüğünüz gibi deneme yazdı. Selection font bold true, yani seçtiğimiz deneme yazısını kalın harflerle yazacağız. Tekrar F8'e basıyorum. Ve gördüğünüz gibi kalın oldu. Şimdi font rengini değiştireceğiz. F8'e basıyorum. Ve bir kez daha bastım. Font rengi mavi oldu. Tint and Shade kısmı biraz daha rengini değiştirdi. End with ile bitiriyoruz bu kısmı. Şimdi iç yani dahili renk kısmı, yani hücrenin içindeki renkleri değiştireceğiz. Selection Interior kısmına geldik. F8'e bastım. Solid dedim. Herhangi bir etkisini göremedim. Bir kez daha basıyorum. Otomatik herhangi bir etkisini göremedim. Herhangi bir etkisini göremiyorsak bunları yorum satırı haline getirebiliriz. Ne yapıyorduk? Command block diyorduk ve yorum satırı haline getirdim. Tekrar F8 diyorum ve artık iç renginin yeşil olduğunu görebilirim. Tint and Shade ile biraz rengini değiştirdim. Bir işe yarıyormuş. Bu yüzden yorum satırı haline almayacak. Ve Pattern Tint and Shade kısmı da herhangi bir işe yaramıyor. Bunu da yorum satırı haline aldım. End with ile bitirdik. Selection Copy dedim. A1 hücresini kopyaladım. Daha sonra C1 ve E7 aralığını seçtim. Bir sonraki satıra geçiyoruz ve bu aralığın seçili olduğunu gördük. Şimdi A1 hücresini buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Application Cut and Copy Mode False dedim. Yani ESC ile A1'den çıktım. Ardından A1'i seçtim tekrar ve End Sub deyip Debug'ımızı bitiriyoruz. Hata ayıklamasını bitirdik. Bu şekilde gereksiz kodların olduğunu öğrenebiliriz. Debug ile hemen bu kısımları siliyorum. Ve artık gördüğünüz gibi kodlarımız daha kısa şekilde çalışacaktır. Hatta yeni bir sayfada deneyelim. Boş bir sayfa açtım ve kodlarımı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı kodlar başarılı bir şekilde çalıştı. Debug bu işe yarıyor. Aynı zamanda debug bir hata olduğu zaman istenilen satırdan başlamaya da yarıyor. Örneğin tint and shade diye buraya ekleyelim. Ve daha sonra bu kısma gelip, yani with'ten sonra tıkladım. Artık debug'ı buradan başlatacağız. F8'e bastığım an debug tabii ki baştan başlıyor. Hemen şöyle gelelim. Step over, run to cursor. Evet, Ctrl F8 yapacağız. Şimdilik durduruyorum bunu. Ctrl F8'e basıyorum ve artık seçtiğim yerden debug'ım, yani hata ayıklayıcı işlemim başlıyor. Tekrar F8 yaparsam artık nerede bir hata olduğunu görebilirim. Ve debug dedikten sonra Visual Studio bana bir, düzeltiyorum, Microsoft Visual Basic bana bir hata veriyor. Debug dedikten sonra hatanın burada olduğunu görebiliyorum. Ve şu kısmı düzelttikten sonra hata düzelecektir. F8 ile tekrar işlemlerime devam edebilirim. Gördüğünüz gibi debug kullanması çok basit. Kısa yol tuşu F8. İlerleyen derslerde bunu sıklıkla kullanacağız. Eğer önemsiz olarak gördüğünüz kodları projenizden, modülünüzden atmak istiyorsanız F8 ile önce bir test edin derim. Ardından kodlarınızı çalıştırın. Eğer kodlarınız gereksizse onları yorum satırı haline getirebilirsiniz ya da yorum satırı haline getirdikten sonra silebilirsiniz.